Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Bugün Semih'i ziyarete geldik arkadaşlar. Semih'in daha önceki videolardan hatırlarsınız arkadaşlar. Şu an mükemmel bir yer yapmış. Vallahi burayı var ya.
Abi şu oldu.
<laughs> Semih açlıktan var ya, yem kovasının içinde olmuş ya bunlar.
İşten yeni geldik abi, yan vermiyoruz ya.
Sabahtan beri açlar değil mi?
Aynen.
Vay yavrum benim be. Arkadaşlar Semih eskiden burada uçuruyordu. Ee, şu arada izliyorduk onu. Bakalım şimdi yeni yerinde neler yapacak. Hep beraber bir seyredelim. Ulan Semih hiç kuşa kaçmaz, al ikisini de beraber. Hiçbir yere gitmez baksana.
Bu uçmayacaklar değil yapıyor. İçinde uçuranları.
Kaplan güzelmiş ha Semih.
Daha uçuyor abi.
Var mı icraat?
Kanat alıyor.
Daha yeni yeni.
Yeni ya.
İyi maşallah. Arkadaşlar Semih'in kümesler çok güzel olmuş. Yani bir tane burada var, bir tane burada var, iki, bir tane de burada var, üç, bir tane de yanda var, dört tane kümes. Bir de kendine kulübe yapmış arkadaşlar. Böyle yağmurlu havalarda falan. Hakikaten güzel yer yapmış. Şöyle alana bakın arkadaşlar. Kocaman bir alan. Şöyle. Görüyor musunuz? Önü komple açık. Yani tek sıkıntısı şurası. Koskoca bina var ama buradan bile kuş kaldırıyor. Birazdan izleyeceğiz bakalım.
Şimdi bir tane beyaz, bir tane çapar salacağım, yerlere düşecek.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yerlere düşecek kuşlar geliyor. Dur sopayı sallayayım Semih.
Bunlar kalksın abi.
Kalk. Hadi.
Bunlar konsa iyi olur. Şu binaya. Kon. Bak şu Arap da döner yavru.
Konuyorlar mı?
Daha yavru da bak şimdi dönmeye başlar zaten.
Yavrum onda. Hadi bakayım. Hey. Yavrum benim. Aa çok güzel çekiyor vallahi. Bak bak bak.
Senin sevdiğin stil bu Arap.
Vallahi hastasıyız böyle çapraza döne.
Saldı seyret abi. İlk saldığımı, bak beyazda saldım onu da seyret. Donma be. İyi durmayacak kalkarlar ya.
Hey.
Doğdu.
Hadi be, yapma be.
Gerçi açlar ya durmazlar.
Durmaz gelirler değil mi?
Aa çıkıyorlar.
Aman aman aman, baskalar çıktı. Hey.
Gerçi uçururuz onları. Onlar şimdi kaç tane?
Ama Arap güzel oynar ha.
Hangisi abi? Arap oynuyor.
Şu Arap. Bak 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 bak.
Ha dişi de kalkmış abi. Bak dişi seyret.
Hadi bakalım. Seyrediyorum. Semih uzun zaman oldu gelmeyeli arkadaşlar vallahi. Şimdi bize show yaptıracak.
Ya kalkma be.
Lan Baska otursana. Şöyle bir yakın çekim yapalım. Şu alttaki değil mi Semih?
Bak şu sağdaki abi.
Şu sağdaki.
Biraz açılsalar.
Basıyor rüzgar ya abi.
Aynen öyle.
Baksana düşüyor kuşlar yerlere.
İyi, kimse yok Semih. Aa, takılıyordu. Arap güzel.
Arap oynuyor abi.
Bak bak bak. Vallahi güzel Arap Semih. Sevdim ben onu.
Abi şu daha iyi dönüyor. Hepsinden iyi dönüyor. Şu.
Başlasa.
Başlamadı daha. Abi birazdan oyuna başlar.
Hayt yavrum benim. Sert giriyor.
Uzun gidiyor bayağı.
Gidiyor gidiyor.
Ha, açıl biraz açıl.
Ha gitti. Arap bozuyor bak, Arap bozuyor.
Bak yine kalktı.
Ama var ya güzel oynuyor Semih. Tam istediğim stil lan.
Daha yavru ya.
Vallahi billahi. Bak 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 bak.
Sağ çıkar başladı bak abi.
Düşmesin Semih.
Ya düşmez yok birine gelir ya.
Bak bak alttan dürttüler arkadaşlar kuşları.
Kalktı kendine.
Bak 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 bak.
Ha bak beyazı seyret, beyazı seyret abi.
Ay yavrum benim be. Arkadaşlar Semih bugün şov yapıyor. Vallahi şurada alttan kuş kaldırmasaydılar çok iyiydi. Çek Semih çek. Çek gelsinler. Hayvan kendini baksana nereye çekti? Yükseğe çekti.
Sen o güzel döner abi, onu seyret.
Hadi bakayım. Gel oğlum buraya bak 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 nasıl girdi. Yuh! Gel oğlum kuşlara çarpacaksın sonra kuş parası isteyecekler. Aa orada da bir tane beyaz oynadı bak. Güzel oynadı. Var mı tutuş onlarla Semih?
Düşüyoruz abi.
He.
Beyaz acayip dönüyor ya.
Beyaz neylerden Semih? Biliyor musun?
Karabaşlardan, karabaşlardan.
Dişi erkek.
Erkek.
He. Gel kızım konma oraya be.
Rüzgar bize ters ya.
Aynen öyle.
Ondan, e, onlar, onların üstüne ondan kuş kaldırıyorlar.
Tam onların o yana doğru.
Bizim dişi nereye konmuştur herhalde.
Konmadı ya. Kondu mu?
Vallahi görmedim ki.
Aç aç kuşları sen.
İnmez birine de.
Gene ne olur ne olmaz.
Ya inmez gelir. Eski dişi.
Bu aşağıda uçan kuş değil mi?
Vallahi bilmiyorum abi. Şu değil ya. Şu değil.
Aa, o değil. O bak kaplan gibi bir şey de o, o zaman şurada.
Aynen o bizim değil. Bak bizimki nerede abi? Bak solda.
Arkadaşlar biz kuş inmiş diye bakıyorduk ama inmemiş, helal olsun. Şu an bulduğu yeri. Bak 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 nasıl tarıyor be ya. Gel gel.
Bunlar senin sekiz.
Baska geldi, baska geldi. Semih senin mi?
Bizim o bizim. Bizim bizim. Geldi o geliyor.
He, ulan dedim.
<laughs> Bak şimdi geldi bak geldi.
Ay yavrularım benim be. Semih coşturmuşsun valla. La oğlum gel burada oyna da seni seyredelim be.
Gene kaybettim.
Valla ben de kilitlendim baskaya. Dur bakayım çıkar şimdi ya. Bir görsem onu. Hava, hava da bulutlu ya.
Ben gene kaybettim, göremiyorum.
Gel gel bıcırık, nereye gidiyorsun? Gel. Bunlar Osman abinin baskalardan mı yoksa?
Yok yakaladım bunu ya.
Yakaladın mı? Güzel.
Aa bak bizim dişi geliyor abi.
Aa, ulan helal olsun kuş ya. Görüyor musun? Gel Osman abi gel. Gel Semih bize şov yapıyor bugün.
Bak seyret abi seyret.
Seyrediyorum gel.
Gel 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 gel.
Geldi. Olta var mı olta Semih? <laughs> Olta gelsin.
Bak şimdi biraz oynar belki üstümüzde.
Hadi be.
Heh başladı.
Aferin lan sana. Vay yavrum benim be. O burun burun giriyor vallahi. Gel. Şşt, burada yapma tamam. Ulan eski şebellerden. Tabii ya.
Şimdi gel.
Tamam benim. Teşekkür ederim kardeşim.
Ne demek abi ya? Sıkıntı yok. Her zaman ulan ıslanmasın. Sen ne yapıyorsun abi? Evet arkadaşlar şimdi bir tane kaçak geldi. Dönek. Geldi. Hadi Semih. Çök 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 geldi. Geldi. Gel gel gel. Konma karşıya, konma be. Oo şekeri yavru. Arkadaşlar şimdi Semih'le yakalayacağız mı bakalım. Gel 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 gel. Kümesin üstünde, kümesin üstünde Semih. Gel. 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 Ulan sıyırdı be.
Sıyırdı abi.
Gel gel gel.
Baksana içi dolu kuş dolu.
Kapat onu, kapağını kapat. Gel. Gel gel. Karşının mı acaba?
Yok bunların olabilir.
Yüzde yüz. Gel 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 gel.
Bunların olabilir. Yanına kuş göndereyim mi onun?
Gönder gönder gönder. Bir tane daha geldi Semih. Şşş.
Oo bak daha geldi abi.
Aa tip bu. Gel gel gel.
Mardin ha.
Aa Mardin'e bak nasıl asılıyor. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Sen döneyi al. Bırak Mardin'i anasını satayım.
Kuşlar yanına gitse. Bak lan sen, sen gidiyorsun bak.
Şey. Kalk lan. Ee bu işler böyle. İstedin mi gitmez.
Gitmiyor görüyor musun bak.
Bak. Hadi lan baska.
Ha kom, kom lan. Aferin.
Ha gitti tamam süper. Erkek gitti. Mardin nerede Semih?
Vallahi Mardin'i hiç görmüyorum.
Aa burada. Bak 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 binaya asılıyor bak bak. Gelecek o da gelecek. Hop. Osman abi bu senin mi? Senin oraya basacak ha.
<laughs>
Vallahi billahi bak bak. Geldi gene. Semih geldi.
Gel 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 gel.
Gel.
Çok güzel bir Mardin ha.
Ah bak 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 şimdi. Gel gel gel. Ha dönek gelecek.
Ha dönek de gelecek. Gel.
Mardin nerede? Mardin burada. Mardin binaya çekiyor ya.
Şey gelecek dönek. Ha dönek kalktı Semih.
Kalktı kalktı Semih. Şş, gel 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 gel. Bak abi burada. Şş. Şş, gel. Lan binaya konacak, binaya binaya konma lan. Ah be.
Ben kaçıyorum.
Allah'a emanet Osman abi.
Mardin'e yakalayalım bari ya.
Mardin burada da dönek binaya kondu. Ulan dönek çok iyi be.
Dönek çok güzeldi ya.
Vallahi süper.
Yanlış yere kondu ama.
Gelir ama.
Gelir buraya.
O buranın havasını aldı.
Aynen abi.
Arkadaşlar geldik vallahi ayağımız uğurlu geldi. İki tane birden getirdik. Dur Semih şu bizim kutuyu kenara koyayım da.
Onu biz kuşların içine sokup indiririz zaten.
<laughs> Vallahi anında gelir o iner biliyor musun? Çık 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 çık. Kalktı mı? Şş, şş, şş. Nerede? Hu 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 hu. Şş, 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 şş. Kalk. Semih burada. Tam üstümüzde. Hadi be. Çok güzel de bir yavru kızması ha. Ah şimdi dön bu yana. Ah be. Gitti Semih. Şansa bak, rüzgar aldı götürdü. Dön. Döndü Semih. Bak orada. Hey. Ulan düştü. Binanın arka tarafına gitti. Kolpacı Rıza.
İlk kafada yakalasaydık.
Buradan. İlk, ilk etapta zaten buraya düşseydi bitmişti filmi. Vallahi arkadaşlar şans dedik ama.
Kısmet.
Neyse sağlık olsun be. Güzel eğlence oldu ama.
Aynen aynen.
Mardin nereye gitti? O da mı gitti?
Mardin uçuyor abi, şuralarda gördüm onu en son.
Vay arkadaş be. Akşamüstü güzel bir dönek keyfi olurdu bize ha.
Aynen abi.
Arkadaşlar biliyorsunuz Semih dolapçının hastası. Bu kelebekler sevdiği ve abisinin kuşları. Onları da amcaoğlunun hayrına sevabına uçuruyor.
Amcamın oğlu.
Havalandırıyor, alıştırıyor yani. Semih bonkör bir adam yani. Gönlü zengin. Ah bir de Fırat'ımız olaydı.
Aynen.
Vallahi İbni'yi özledim be. Vallahi özledik ya.
En kısa zamanda gelir inşallah.
İnşallah ya. Evet arkadaşlar.
Sarı yakalasaydık iyi olacak.
Sarı mıydı limoni miydi o? Limoni gibi duruyordu ama.
Ha öyle de olabilir. Aynen. Ya sarı ya limoni.
Büyük ihtimal aynen.
İkisinden biri ama kırmızı değil.
Değildi. Evet arkadaşlar.
Bir tane geldi tutamadım.
Semih'e like bombaları atın ki devamlı gelelim buraya ya. Vallahi Fırat yok, gelemiyoruz ki.
Aynen abi.
Burası ne? Burası Sarıgöl kardeşim. Buradan çıkış Nanay yani. Hiu!
Şşş. Vay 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 vay. Ortalık şenlendi yemin ediyorum ya. Manzaraya bakın arkadaşlar. Bir de şu arkaya bakın. Görüyor musunuz? Her yer kümes burada. Biz buradan, o oradan kaldırıyor. Kim kime misafir ederse. Gidene de bakmıyoruz, gelene bakıyoruz mecburen. Yer, ulan eskiden de küçüktü diye şey yapıyordu.
Şimdi yoruluyorum ya bir oraya.
<laughs> Şimdi daha iyi, daha iyi ama.
Bir oraya
Semih oynayan bu muydu be?
Kim abi?
Bu.
Ya yavru abi.
Güzel kuş. Vallahi. Yakalamış mı? Git aldı mı?
Vallahi yakalamalar var içinde de. Tam olarak bilmiyorum da geçen yakaladım ben bir tane içeride var.
Hmm.
İzmir Bornova.
Ne diyorsun ya?
Ha.
Ne?
Kelebek.
Arap marap ne?
Mavi düz.
Ha.
Düz mavi kelebek.
Oynarlar.
Yakaladım. Bir tane beyaz yakaladım. Uçuruyorum onu alıştı.
Ya İzmir'dekilerin bütün salataları buraya gönderdiler.
Kalktı. Ya vallahi. Bir tane beyaz olacaktı. Rüzgarı kaçırdık o.
Yarım kanatmış şu mu? Bir tane kanadı kesik vardı yerde.
Ha işte. O. Onu yakaladık.
Vay vay vay. Arkadaşlar Semih siftahları çoktan yapmış. Biz yetişemedik yani.
İçeride ne var daha ya? Yakaladık.
Çok daha.
Oo bak bir tanesi kaçtı da ama yarım kanat hemen.
Bu mu?
Abi.
Bu da mı yeni?
O da yakalama.
Vay. Al onu hemen Semih. Helal. At içeriye. Şu mavi mi Semih?
Aynen.
Markası da var ayağında.
Şu var abi.
Hayırlı olsun.
Şekeri var, şekeri var.
Şekeri güzel. Şekeri kaplanı diyorsun değil mi?
Evet.
Vallahi Semih coşturmuş arkadaşlar. İzmir Bornova. İzmir'e de selam olsun buradan arkadaşlar. Vallahi kümes güzel. Burada da Semih'in dolapçınları var. Şöyle gördüğünüz üzere. Hop. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hadi gel bakalım.